Haftanın yıldızları başlıyor. 31 Mayıs 6 Haziran tarihleri arasında A101'deyiz arkadaşlar. İndirimli ürünler bizleri bekliyor. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. En önemlisi bildirim zillerini açın arkadaşlar. Bayram haftasında indirimin kralı A101'de diyebiliriz. 31 Mayıs Cumartesi günü başlıyor arkadaşlar. Tüm ürünler, sebzelerde güzel indirimler var. Pasta ürünlerinde arkadaşlar güzel indirimler var. Ben daha ne söyleyeyim? Detaylı bir şekilde inceleyin. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.